Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün Arma üçteyiz. Helikopter çalmayı deneyeceğiz.
Yapıştır.
Atilla sekiz bit oyunlardaki gibi etrafı kesiyor aynı.
Az siktir.
Ne?
Abi yürü de şey bak, görüyor musunuz karşıdaki?
Kule, kule var, kule var.
Evet, evet gördüm abi.
Aga burada ağır sniper var.
Sen devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Abi undercover var, sakin. Bir bakalım.
Undercover'ız, devam et.
Yolda kal abi sadece. Bir keşif yapalım bir.
Yanından yürü git.
Araç falan var. Sakin.
Benzinliğe gir bir bakalım ne olacak.
Ezme adamları, aman diyeyim.
Askere. Atilla helikopter var, çalacak mı?
Evet. Nerede?
Sağda görmedin mi?
Ha, sağa bakmıyordum. Gördüm lan. Onu çalana kadar
Oha, çok da yakın. Çok da yakınmış.
Benzinliğe girsin abi.
ağzımıza sıçarlar onu çalana kadar ya.
Çok kalabalıklar be.
Kaç kişiler lan? Ben çok s- görmedim.
Abi bak, sağda iki kişi, solda iki kişi, sağdakilerin arkasında dört kişi daha.
Aga sağ
Ha.
iki, dört, altı, sekiz.
Ha, oha, sağ taraf oha.
Oho.
Tamam.
sekiz kişi.
Geri aldım lafımı. <laughs> Geri aldım.
O
Helikopteri çalmayı deneyeyim mi? Onu söyleyeyim bana. Ölmek umurumda değil şu an.
Abi daha gelmeye devam ediyorlar.
Hadi git dene, atla git dene. Atla git dene.
Tamam. Dur şey kolu.
Biz, biz de buradan izleyelim.
Tamam, joystick'i çıkarıyorum.
bakalım nasıl ölecek.
Çok uzak, bence çok uzağa koşamaz.
Masaya. Yürüyeceğim ya. Islık çala çala.
Undercover modda mısın?
Evet.
Oğlum bunlar nasıl asker lan?
Te te te. Te te.
Sürüyle geziyor.
Abi keyifle izliyorum.
Süper ya. Ha, ha önünü kestiler.
Benzin fullendi mi bu arada?
Hayır.
Carl, see if you can figure out what's wrong with this thing. It won't crank up and everything seems to be put together right.
Bill, I see you.
Okay, stop back by. Don't worry about your boy now. He's, he's doing good.
It ain't got no gas in it.
Now, you see there, Scooter? Thinks of the simplest things first.
Selam asker.
<laughs> Atilla ya. Bir de yürüye yürüye gidiyor. <laughs>
Çok
Arabanın yanına bak, benzini gör.
gördüm gördüm. Doluyor şu an.
Şu an full. Full.
Tamam, çıkarıyorum. Aa, start fueling diyor.
Bakalım Atilla nasıl ölecek.
Full mü? Ne?
Full full.
Tamam.
Bakalım Atilla nasıl ölecek. Aha, aha teyakkuza geçtiler.
Aha.
Oha, nasıl ateş ediyor?
Ben lan!
Of.
Ben lan!
Helikopter kalmadı lan.
Kaldır lan. Kaldır onu.
Kalk lan.
Kalk lan.
Kalk.
Çok güzel cover aldı. Rotor bozuldu. Rotor bozuldu.
Kalk.
Bozuldu
Rotor
Aynen.
bozuldu.
gitti. Rotor gitti.
<laughs>
Bozuldu.
Ben de öldüm.
Gitti.
Üf, nasıl ateş ettiler?
<laughs> Abi of ya.
Oğlum cesedine bile sıktılar lan.
<laughs>
<laughs> Cesedine bomba atıyorlar herifin. <laughs>
Biz de ölek mi ya?
Yo. Niye?
E çatışacağız zaten.
Base'e dönmek.
Hacı bende teçhizat var ya, ben ölemem.
Tamam, siz köye dönün abi.
Ben, ben,
Ben hızlı yoldan döneceğim.
Anladım.
ben full sivildim. Hiç umurumda değildi o yüzden.
Ben silahla iniyorum.
Hadi, e, niye? Kay şey mi? Submachine gun mı var sende?
E, aynen.
Tamam.
Ama ben inince sen uncover olabilirsin.
Sen de.
Biraz geri çek kamyonu, öyle ineyim.
Olmaz olmaz.
Olmaz mı?
Olmaması lazım.
Git yumruk at git.
O zaman get out. Hıa!
E ne yapayım, ben de eve döneyim o zaman.
Dön bakalım.
Neredesin Efekan?
Ben indim.
Ben şeyde, benzinlikte de.
E git saldır hadi, göreyim seni nasıl ölüyor.
Kaldıracağım işte sağ taraftan. Arkalarından dolaşacağım.
Geliyorum ben de.
Aa, Efekan gitti.
Aa, oha ne oldu lan?
Evet, saldırdın değil mi?
Gelemiyorum.
İki mermi de bitti iş.
Oğlum ne, ben adam hiçbir şey görmedim ki. Arka kapıdan çıktım.
Oğlum devlet, devlete karşı gelmeyeceksiniz.
Sikeyim.
Osurturlar adamı.
Devletin amına koyayım. Bir sonraki bölümde.
Şimdi devlete, devlete karşı geliyorum.
Bir tanesini essem kaçsam ne olur acaba?
<laughs>
Abi hiçbir şey olmuyor. Ezdim elli kere adamları. Atilla gel seninle kapışak. <laughs> Milli yapalım gel.
Yok ki milli olsa. Anca bunu yapıyorum.
<laughs>
İki tane, üç tane indirdim.
Haydi efeler.
Ya o ro,
Haydi.
Aa, kafama sıktılar.
Haydi.
o rotor bozulmasaydı.
Ben bir işeyip geliyorum.
Abi o rotor bozulmasaydı çok değişik şeyler olabilirdi.
Aynen.
Keşke biraz bomba atsaydık sağa sola.
Ya evet.
<laughs>
Harbiden lan olay ortalığı karıştırsaydınız. İzlediniz orada.
Ya ben bir dahakine sizin gibi giyineceğim, üstüne bir sürü bomba alacağım.